Atamız Cengiz Han yasası der ki, düşman diyarda sana ikramda bulunurlar ise onu evvela getirene içir.
Ölümün şerbetini elbet iceceksin. Çünkü kayının düğünü olacak.
Yenge!
Hayır yapma. Bırak. Bırak dokunma. Hayır.
Balgay! Gayrı yetti artık ettiğin zulüm.
Kanadı olan yüceme gelemez. Tırnağı olan yamacıma çıkamaz. Sen kendini ne bellersin gök gözlü çiyan? Hı?
Bırak artık Selcan Hatun'u. Öldüreceksin, bırak.
Sana yetti derim. Anlamaz mısın?
Hayır.
Yeter!
Yiğitler, canlar, iş başa düşmüştür. Gayrı kelam pusatlarındır.
Osman Bey'i bekleyecek miyiz?
Benim güzel evladım, biz bekleriz, biz bekleriz lakin hasım beklemez. Yalnız Bala Hatun, Gonca Hatun, bu yaman bir cenk olacağı. Siz Şeyh Edebalı'ya haber edesiniz. Ona diyesiniz ki, kayının erleri kalırsa gazi, yiterse şehit olacağı. Duasını bizden esirgemesin. Hadi bakalım.
Öz pusatımla gözlerini kerteyim ki kımızıma avu koymak neymiş göresin.
Yeter! Gücün bir hatuna mı yeter? Soysuz köpek!
Gündüz!
Altay, yetti derim. Anlamaz mısın?
Baba! Dündar! Ay Gündüz'üm, Allah'ım sen bize yardım et. Ağabey! Baba bırakın! Baba! Baba!
Çobanbaşı, çobanbaşı. Sen de geberirsen keçileri kim güder çobanbaşı?
Ne olur bırakın baba.